Merhaba çocuklar, ee, kanalıma hoş geldiniz. Katı basıncının ikinci videosunu çekiyoruz. Diğer video yirmi iki yirmi üç dakikayı bulmuştu. O yüzden yarıda kesmek zorunda kaldım. Ee, bu videomuzda basıncı arttıran, azaltan örnekler, bir de soru çözümü yapacağız. İyi çalışmalar diliyorum. E, hemen başlıyoruz. Öncelikle gençler, basınç neydi? P harfiyle gösteriliyordu ve ağırlık bölü yüzey alanı olduğunu söylemiştik. Burada gençler, basıncı azaltmaya örnek vereceksek, basıncı azaltmak istiyorsak benim yüzey alanını arttırmam lazım ya da ağırlığımı azaltmam lazım. Bunların ikisi de basıncı azaltır. Şimdi örneklerimizi hemen inceleyelim. Evet, kamyonların tekerlek sayısının fazla olması. Kamyonların tekerlek sayısının fazla olması yere temas eden yüzey alanını arttırır ve basıncı azaltacaktır. Kepçe ve tanklarda palet kullanılması. Paletler de gençler yine yüzey alanını genişletirler. Bu yüzden de basınç azalır. Kar ayakkabılarının geniş olması. Fil, deve, gergedan ve ayı gibi hayvanların ayaklarının geniş olması. Bunlar gençler çok ağır hayvanlardır. Ağırlığı fazla olan hayvanların da taban, yani ayak tabanlarının geniş olması basıncını azaltıyor. E, kaz ve ördeklerin ayaklarının perdeli olması. Gençler, perdeli olması da yine e, oradaki e, yüzey alanı genişleteceği için basıncı azaltıyor. Hatta şöyle bir örnek vermiştik derste. İşte e, aynı ağırlıktaki ördek ve tavuk yürüyüş yapıyorlardı kumda, değil mi? Sahilde kumda, ıslak kumun üzerinde. Yürüyüş yaparlarsa hangisinin ayak izini daha iyi fark ederiz ya da hangisinin ayak izi daha belirgindir diye şeklinde sorduğumuzda e, tavuk olduğunu söylemiştik. Çünkü ördeklerin ayakları perdeli olduğu için yüzey alanı geniştir ve aynı ağırlıktalarsa buraların basıncı az olacağı için fazla bir izi de olmaz, fark edilmez. Raptiyene bastırdığımız ucunun geniş olması. Gençler, raptiyeyi tuttuğumuz kısım biraz daha geniştir ve o yüzden de elimize batmaz. Tek çivi balonu patlatırken çok sayıdaki çivi balonu pat, e, batırdığımızda balonun patlamaması. Burada gençler geçen işte videomuzda göstermiştik. Bir tane çivi olduğu zaman yüzey alanı küçük oluyor ve yüzey alanı küçük olduğu için de basınç fazla oluyor ve balon direkt patlıyor. Ama çok sayıda bir tane tahta vardı. yüz tane yakın çivi var demiştim. Ve biz bu yüz tane yakın çivinin üzerine o balonu bastırdığımızda ne oluyordu gençler? Patlamıyordu. Çünkü yüzey alanı genişlemişti. Yüzey alanı genişlerse basınç gençler azalır. O yüzden de balon patlamaz. Şimdi hemen çizimleri siliyoruz ve bir sonraki slayta geçiyoruz. Geçmiyor. Evet. Basıncı arttırmaya örnekler. Hemen kalem alalım. Bir de bunu gösterelim. Şimdi ben basıncı arttırmak istiyorsam bir sefer ne yapacağım?
Yine hemen hatırlatmamı yapacağım. Basınç ağırlık bölü yüzey alanıydı. Basıncı arttırmak istiyorsam bir sefer yüzey alanını azaltacağım. Yüzey alanını azaltırsanız basınç artacaktır. Çünkü basınçla yüzey alanı ters orantılı olduğunu söylemiştik. Hemen örneklere bakıyoruz. Bıçağın ucunun sivri olması. Gençler, normalde mutfakta kullandığımız bıçakları bazen kesmiyor. Niye? Çünkü gençler o sivriliği gidiyor. Biz eğer bıçak kesmiyorsa onu bilevliyorduk. Bilevlediğimiz zaman yüzey alanını küçültüyoruz ve gençler bıçağın e, kesmesini sağlıyorduk. Sivri topuklu ayakkabıyla kuma gömülmesi. Bunu da konuşmuştuk. Demiştik ki sivri topuklularda gençler basınç fazla oluyor. Çünkü sivri topuk yüzey alanını küçültüyor. Krampon ayakkabılarının gençler sivri çiviler olması değil mi tabanında? Kramponlar gençler genellikle e, halı sahalarda kullanılan ayakkabı çeşitleri. Bunların alt kısmında sivri çiviler olduğu için yüzey alanı küçülüyor ve basınç artmış oluyor. Ve kişiler sahada kaymadan koşabiliyorlar. Kışın tekerlekleri zincir takılması. En çok soru buradan geliyor. Çok dikkat edin. Kafanız karışabiliyor. Kışın tekerleklere zincir takılmasının sebebi gençler yüzey alanı küçültmektir. Yüzey alanı küçülterek basıncı arttırmaktır. Basıncı arttıran örneklere dikkat edin. Toplu iğnenin ucunun sivri olması, botların altının tırtıklı olması, patenlerin uç kısmının sivri olması, tavukların ayaklarının perdesiz olması ve dişlerimizin keskin olması da yine basıncı arttırmaya örnektir. Evet, şu sayfayı yazdıklarımızı silelim ve hemen diğer sayfaya geçelim. Evet, soru çözümlerine başlıyoruz şimdi. Hemen kalemimizi alalım ve ilk sorudan başlayalım. Şimdi soruda bize diyor ki katıların, şurayı da kapatayım mı? Ya da aşağı doğru şöyle alalım. Görmeyi engellemesin. E, katıların uyguladığı basınç diyor. Verilenlerden hangisine bağlıdır? Basınç neydi gençler katılarda? Ağırlık bölü yüzey alanıydı. Evet, ağırlığa bağlı, yüzey alanına bağlı ama yoğunluğa bağlı değil. Cevabımızın Bursa olması gerekiyordu. Evet, hemen silelim ve diğer slayta geçelim. Cevap Bursa'ydı. Diğer soruya geldim. Şimdi gençler burada Zümra ders esnasında yazı yazarken kalem ucunun sivri olunca daha kolay yazdığını fark ediyor. Bakın ucunun sivri olması basıncı arttıran bir örnektir. Bu sonuçtan yola çıkarak aynı amaca hizmet eden benzer örnekler düşünüyor ve hangisi Zümra'nın verdiği örneklerden biri olabilir diye soruyor bize. Hemen bakıyoruz. Tank, vinç gibi araçların paletli olması. Gençler paletli olmaz önce bahsetmiştik. Yüzey alanını genişletiyor. Yani basıncı azaltan bir durumdur. Binaların kolon sayısının fazla olması. Yine kolon sayısının artması yüzey alanını genişlettiği için basıncı azaltıyordur. Gergedanın ayak tabanının alanının geniş olması. Gergedan yine ağır bir hayvandı ve ayak tabanında geniş olması da gençler basıncı azaltıyordu. Ama kışın araçlarının Tekerleklerine zincir takılması ise ne oluyor gençler? Zincir bizim bu yüzey alanımızı küçültüyor ve basıncı arttırıyordu. İstediğimiz cevap Ceyhan olacaktır. Geldim buraya. Yiyeceklerin homojen ve her bir parçasının eşit büyüklükte olduğu varsayılırsa birinci, ikinci ve üçüncü durumlarda zemine uyguladıkları basınçları gösteren durum nasıldır? Şimdi her bir parçası eşit büyüklükte, şuradaki kesimlerden bahsediyor gençler. Bunların ağırlıkları aynı olmaz. E, kesimlerden bahsediyor. Her birine eşit kestik diyor ve homojen olduğunu düşünün diyor. Birinci, ikinci, üçüncü durumda zemine uyguladıkları basınç grafiğini çizin diyor. Şimdi bakın gençler, başlangıçta da buna işlem yaparak göstereyim. Ee, kalemimizi aldık. Şimdi gençler başlangıçta pastanın bir, iki, üç, dört tane neyi var, dilime bölmüşüz. Şöyle olsun, her bir ağırlığı işte G olsun mesela. Yani ya da iki G diyelim. Her biri iki G olsun. Pasta ağır olsun. Her biri iki G ağırlıkta olsun. bir, iki, üç, dört tane toplamda ağırlığım var. Başlangıcı yapıyorum gençler. dört tane toplamda, dört değil sekiz tane pardon. Ben bir geri al. sekiz tane benim başlangıçta ağırlığım var. Her birine iki G ağırlık dedim. Her birinin yüzey alanı da gençler ne olsun? S kadar olsun. Yüzey alanları S olsun. Baktığınız zaman gençler bir, iki, üç, dört dilime böldüğüm için dört tane benim neyim var gençler? Yüzey alanım var. Başlangıçta pastanın şunları sadeleştirirsek iki G bölü S'lik bir basıncı var. iki G bölü S. Ben buna iki P dersem. Gençler bakın bunu böldüğünüz zaman her birine iki G demiştim. Yüzey alanına S demiştim. Bu da iki G bölü S olur. bir, iki, üç dilimi kaldı. Bu sefer altı G bölü üç tane S olur. Bakın şunu şunu sadeleştirin. Yine iki G bölü S olacaktır. Yani pastanın birinci, ikinci ve üçüncü durumdaki basınçların hepsi aynıdır, eşittir, değişmez. Çünkü biz ne demiştik? Bir cismi dik kestiğimiz zaman, yani katı homojen bir cismi dik kestiğimiz zaman ağırlığı ve yüzey alanı aynı oranda değişiyordu. Bu yüzden de basınç değişmiyordu. Pizzaya geldim. bir, iki, üç, dört, sekiz tane dilim var toplamda. Gençler her bir dilimi G olsun, her bir yüzey alanı S olsun. Başlangıçta burada sekiz tane ağırlık, sekiz tane de yüzey alanı vardır. Bu sekizler gittiği zaman gençler bunun basıncı G bölü S'dir. Bakın buraya geldik. Bir tane dilimini almış. Yani yedi tane ağırlık bölü yedi tane S var. Buraya geldim. Bir tane dilimini almış. Bir tane G bölü S var. Bakın şu yediler gider. Buradaki basınç G bölü S'dir. Başlangıçta G bölü S. Son durumda G bölü S. Yani buradaki basınç da değişmeyecek. Geldim tosta. Tostun da gençler e, yine dik kesilmiş. Dikkat edin. Evet, çaprazdan kesilmiş. Dik kesilmiş ama bu tost toplamda iki G ağırlığındaysa her biri G'dir. Yüzey alanı S ise her biri S'dir. Başlangıçta iki G bölü iki tane S'lik bir basıncı vardır bunun.
İkiler gitti. G bölü S'lik bir basınç var. Peki buraya geldim gençler. Ne olacaktır? G, S, G, S. Evet, Galatasaraylı gibi hissettim kendimi bir anda ama. Evet, G bölü S çıkıyor gençler. Hepsinde aynı çıkıyor. O zaman gençler bu aslında bir test sorusuydu. Testin e, grafik kısmını göstermedim. Şöyle bir grafik olması gerekiyor. E, pastanın da, pizzanın da, tostun da başlangıçtaki basınçlarıyla son durumdaki, hatta ikinci durumdaki, yani her durumdaki basınçlarının eşit olması gerekiyor. Buradan bu sonuca vardık. Zaten normalde biz bunu zaten biliyorduk. Derste dedik ki size bir cisim dik kesilirse yüzey alanı ve ağırlığı aynı oranda değişir. Bu yüzden de basınç değişmez demiştik. Evet, bakalım grafiğini nasıl çizmişiz. Grafik böyle gençler. Bakın birinci, ikinci, üçüncü durum. Pasta, pizzanın şu kısmı çıkmamış. Pizza ve tost olarak gösterdik. Bakın birinci durumda pastanın basıncı buradaysa, P kadarsa ya da iki P kadarsa burada da aynı, burada da aynı. İkinci durumda pizzanın gençler, bakın şu koyu renkli olan pizzadır. Pizzanın gençler basıncı buradaysa ikide de aynı, üçte de aynı. Üçün, e, tostun ise birinci durumda burada, ikinci durumda burada. Yani hepsi aynı gençler. Bakın dikkat edin, birinci, ikinci, üçüncü durum olarak gösterdim. Grafikleri yorumlamayı bilmemiz gerekiyor. Basıncın değişmediğini gösterdik. Evet, bir soru daha çözüyoruz. Aşağıda verilen X, Y ve Z cisimleri özdeş küplerde hazırlanmıştır. Buna göre X, Y ve Z cisimlerinin yere uyguladıkları basınçlar arasındaki ilişki hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi gençler hemen kalemi alalım ve tek tek bence bir işlem yapıp bulalım. Evet, birinci durumda gençler bir, iki, üç, dört tane küp var. Her birine G ağırlık dersem dört G bölü bir tanesi yere temas ediyor. S'lik bir basıncı var bunun. Bu bulduğum benim nedir? P X dediğimiz kısımdır. Geldim P Z'ye. P Z'nin basıncını hesaplarsam bir, iki, üç, dört tane her birinin G ağırlıkta olduğunu söyledim gençler. dört G bölü nedir? Bir tane yüzey alanı var. O zaman S'dir. Bakın X ve Z eşit çıktı. Zaten iki şık direkt gitti. Geldim diğerine. Bunu bulalım. Bir, iki tane ne var gençler? Ağırlığı var. İki tane de yere temas eden yüzeyi var. O zaman P Y eşittir iki G bölü S. Yani G bölü S'dir ikiler gittiği zaman. O zaman X ve Z birbirine eşit olacak ve Y de bunlardan işte X ve Z eşit ve büyük olacak Y'den. Cevabımızın gençler Bursa olması gerekiyordu. Hemen çizimleri silelim. Bir sonraki soruya geçelim. Evet, buraya geldik. Metehan özdeş tahta bloklarla oyun oynamaktadır. Kum zemine tahta blokları aşağıdaki gibi koyuyor. Metehan daha sonra blokların kuma batma miktarlarını grafik ile göstermek istiyor. Aşağıdaki grafiği de olur. Evet, grafiği burada göstermedim. Bir sonraki sayfada gösterdim ben. Metehan'a yardımcı olun diyor. Evet Metehan, sana yardım edeceğiz şimdi. Ne yapıyoruz gençler? Hemen kalemimizi alalım. Öncelikle basınçlarını bulalım. Çünkü basınçları bulursak kuma batma miktarlarının basınçla doğru orantılı olduğunu söyleyeceğiz. Ve ona göre de e, yorum yapacağız.
Bakalım şimdi gençler. Bloklar iki tane, ikisi de G ağırlığındaysa birinci durumdaki basıncı bulalım. iki G bölü tuğlanın küçük yerine gençler S diyeceğim ben. S'lik bir yüzey alanı olsun. İkinci duruma geldiğim zaman gençler blokların şeklini değiştirseniz de ağırlığı değişmiyor. Yine iki tane blok var. Yani iki G bölü yüzey alanı değişti ama evet yüzey alanı bayağı bir değişti. bir, iki, üç yani bir, iki, üç, beş bile ne diyebilirsiniz gençler. beş S diyelim. Üçüncü duruma geldiğim zaman P üç eşittir. İki tane yine blok var ve yüzey alanı küçük oldu. Bakın dikkat edin, birinci ve üçüncü durumda iki G bölü S'ler daha büyüktür. Değil mi? iki bölü beş gençler küçüktür bunlara göre. O zaman P birin P üçe eşit olduğunu ve P ikiden büyük olduğunu söyleyebiliriz. Yani bir grafik çizilecekse de ne yapmamız lazım gençler? P bir, e, şuradan çizim yapabilecek miyim bilmiyorum ama bir deneyelim. Ee, şöyle gençler akıllı kalem aldım bakalım yapabilecek miyiz? Evet şöyle mesela aynı boyda olması lazım P bir ve P üçün, yani birinci durumun ve üçüncü durumun aynı olması lazım yere batma miktarı. Diğeri ise bundan küçük olacak gençler. Şöyle buraya basınç dersin, buraya durumlar dersin. Şöyle bir şekil olmasını bekliyoruz. Evet hemen şunu silelim. Evet hemen gençler yaptıklarımızı silelim ve grafiği nasıl çizmişiz bir ona bakalım. Evet grafik böyle gençler. Bakın daha düzgün bir şekilde çizilmiş hali. bir ve üç eşit olacak. iki bunlardan küçük olacak. Ve son sorumuza geldik. Son sorumuz ise güzel bir sorudur. Dikkat sorusudur. Zor değildir. Jenga oyunundan bahsediyor. Jenga oyununu biliyorsunuz gençler denge oyunudur. Ve burada e, tahta bloklardan düşürürseniz e, yanıyorsunuz. Evet burada tahta blokları vermiş. Şuradaki kahverengili olan kısım tahtadır. Masa ise gençler bakın şuradaki maviyle gösterilen kısımdır. Buna göre diyor oyun esnasında bakın şuraya çok dikkat edin altını da çizeceğim. Masa üzerindeki bana neyi soruyor gençler? Basıncı soruyor. Tekrar söylüyorum. Masa üzerindeki basınçla ilgili hangisi doğrudur diyor. Masanın üzerinden bahsediyor. Bakın şimdi gençler masanın üzerinde ne var? Tahta bloklar var değil mi? Tahta bloklarının ağırlığı G olsun. Bakın başlangıçtaki basıncı hesaplıyorum. Peki yüzey alanı nedir? Şu tahta blokların tamamı değil mi?
Gençler bakın. Basıncı hesaplıyorum masa üzerine. Masanın üzerine ne var? Tahta var. Tahtanın üzerine ne var? Bloklar var. Bloklar artı tahta. Gençler neye böleceksiniz? Şuradaki tahtaya böleceksiniz. Yüzey alanı S olsun. Bakın benim yüzey alanım şurası. Dikkat edin. Şuradaki masanın üzerindeki kahverengi tahta boyadığım yer benim yüzey alanım. Buraya geldim. Bakın gençler. Ee, eğer ki bana tahtanın üzerindeki basıncı sorsaydı değişirdi ama masanın üzerindekini soruyorsa masanın üzerinde yine bloklar var. Yine tahta var. Yüzey alanı yine gençler tahtadır. Yani buradaki basıncı da yine G bölü S diyeceğim. Buraya geldim, bakın şuradan parça almış üste koymuş ama şuradaki yüzey alanı değişmiyor. Sen bu parçayı üst tarafa koyduğun zaman ağırlık da değişmiyor. Yine ağırlık bölü yüzey alanı olacaktır. Yani üç durumda da benim basıncım değişmeyecek. Böyle bir cevap arıyorum. Başlangıçta en fazladır. Hayır gençler, hepsinde aynıdır. Birinci hamle yapıldıktan sonra artar. Herhangi bir artış söz konusu değil. İkinci hamle yapıldıktan sonra değişmez. Gençler değişmiyor. Neden değişmiyor? Hiçbirinde değişmiyor. Yani hepsinin basıncı P ise yine P olacaktır. Yalnız üç doğru, cevabımız Bursa olacaktır. Evet gençler, şunları silelim hemen. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herhalde son sorumuzdu. Cevap Bursa olduğunu bulduk. E, Kendinize iyi bakın. Sıvı basıncında görüşmek üzere diyelim. Bundan sonraki konumuz sıvı basıncı olacaktır.